Around when we hold it down, look at what we found. This a marathon, not a sprint. Let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear it proud. Show 'em what we bout. Stick around when we hold it down, look at what we found. Said this a marathon, not a sprint. Let's go.
Ben şaşırdım ya, çarşamba alıp pazartesi ama demek ki sürüyor yani.
Şöyle, evet, onun bir kere araç pick-up. Normal bir araca 12-13 metre folyo gidiyor.
Hı.
Hadi biraz büyükse 15 metre giderken buna 20 küsür metre folyo gidecek.
Gidiyor değil mi?
Yani neredeyse 1,5 araç. İki tane polo gibi bir şey bu.
Değil mi?
O yüzden çarpı 2 oluyor. Şuna da değinelim. Mesela kimi yer kaplama yapmadan önce ne de olsa diyor renk var üzerinde, yüzeyi temizlemeye ne gerek var? Yıkıyor. Herhangi bir polisaj pastası cilası yok.
Hmm.
Biz araca folyo kaplama yapacağız dediğimiz zaman pastası cilasını da yapacağız demek oluyor.
Ki alttaki
Alttaki tertemiz bir yüzey olsun ki altta kalan herhangi bir toz olur, kir olur, demir tozu olur, o olur, bu olur.
harika.
Alttan folyo yapıldığında onlar üste çıkmasın.
Çıkarttığımız gün sıfır.
Tabii çıkarttığınız zaman da aracın ilk günkü haline geri dönmüş oluyor.
Harika.
Hem de çiziksiz, haresiz, onlar da giderilmiş şekilde.
Şimdi biz kaplamayla birlikte dodik işte birazcık makyajlıyoruz arabayı. Ya öyle bir yeşil olabilir ya da böyle kum rengi gibi bir renk düşünmüş.
Farklı, evet. Şimdi birlikte bakalım.
Bakalım.
Oracal'ın hemen gösterelim.
Gel biraz yakından çek.
Oracal, neden Oracal'la çalışıyoruz? Oracal çünkü abi bu işte duayen. Alman firması 200 yıldır bu folyo işi içinde. Adamlar bu işte kafayı yormuşlar ve belli bir kaliteye ulaşmışlar gerçekten.
Hı hı.
O yüzden biz Oracal genelde tercih ediyoruz.
Hı hı.
Oracal'ın dışında ben başka marka istiyorum diyenlere de tabii ki de yardımcı oluyoruz ama bizim önerimiz Oracal.
Üstad sen biliyorsun bu işi. Sen ne öneriyorsan o yani. Ben o konuda söyleyecek bir şeyim yok.
Yani
Ben Burak'a da teslim oluyorum her konuda. Sana da bu konuda teslim olurum.
Burak kardeşimiz de muhtemelen bu iş içinde olduğu için duymuştur Oracal'ı.
Tabii tabii abi.
Şimdiye kadar yapmış olduğumuz araçlarda geri dönüş en azından almadık. Şöyle oldu, böyle oldu, matlaştı ya da kaldırırken araca zarar verdi gibi şeyler hiç duymadık. O yüzden Oracal'la devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi gelelim renk alternatiflerine. Aquamarine diye bir renk var. Bu da böyle güzel, hoşuma giden renkler arasında.
Şöyle bir tüyo vereyim.
Farklı renk yeşiller de var.
Ben çok kampa gidiyorum. Kamp çok seviyorum. O yüzden ya koyu değil ama benim rengim böyle çok cafcaflı, çok dikkat çeken değil.
Koyu olsun o zaman, koyu.
Daha çok araziye uyacak. Ya böyle mat yeşil ya mat kum rengi falan.
Mat. Tamam. Mat haki.
Hani böyle daha
Biz mat haki.
Kumun parlağı da olur. Kumun parlağı.
askeri bir renk olabilir.
Bakın. Biz direkt bunu yaptık. Bir araca BMW 4 kasa. O da böyle değişik, güzel bir şekilde durmuştu.
Ama bu çok askeri bir renk yani şu gold'a göre değil mi?
Bolda göre
Şu çok güzel. Aa, buldum. Değil mi?
Evet. Bir de bu da mı değişiyor abi yoksa güneşten mi?
Yok.
Yok.
Metalik ya. İçinde simler var.
Hiç böyle bir araba var mı yapılmış?
Hiç bu renk yok. Ya renk seçeneği çok olunca herkes farklı bir renk seçiyor.
Brass, metal.
Yani genelde ağırlık birleşenler mat gri'de birleşiyor. Mat gri var. O çok tıkır tıkır.
Benim araba.
Oo.
Bu da fena değil ya.
Bu çok iyi. Baba bak bu.
Gold mu direkt?
Bu çok klas.
Bunlar gold.
Ama işte bu bence koyu renk bütün arabaya uygulayınca böyle...
Bronz.
Ha, bu arada bütün parçaları boyatıyoruz.
Piyano bile. Evet.
Hepsini boyatıyoruz.
Göz alıyor.
Çok mu parlıyor acaba, değil mi?
Değil. Ya Gold'u unutalım. Buna 0.91 diyelim abi.
Ya şey abi, şey var mı içeride?
0.91.
0.91. 0.90.
Elektrik bandı var mı? Şu yazıyı kapatalım onunla yani.
Ben onu diyorum işte.
Abi
<laughs> Görmedim
Abi
yok, yazıyla
onu.
91.
ilgili sorun
Bunu kapladıktan sonra yenge bu aracı görsün. Aa sen bu aracı gold mu kapladın size demeyecek.
demeyecek değil mi?
Çünkü gold değil. <laughs> Oracal bunu düzeltelim.
Değil yani, gold değil o renk.
Evet.
Son kez beyaz böyle bakayım da bir.
Bir bak Ertan abi beyaz.
Abi fena değil ya. Ambulans rengi. <laughs>
Yok ben buzdolabı rengi diyorum abi. Genelde
Ya size
Ben demeyeyim dedim de Fahri abi
buzdolabı.
bir
gelişine
<laughs>
itirafta bulunayım mı? Araba gelirken Ford bana dedi ki abi 30 tane araba var. Ne renk istiyorsun dedi. Siyah dedim. Yok abi sen bir sonrakini bekle. Yok dedim abi. Ne var elinde? Beyaz. Ver dedim.
Ver dedi.
<laughs> O zaman araba almak çok zordu.
<laughs> Evet.
Ama yok ya, güzel gitti bence beyaz bir sene. Şimdi yepyeni bir arabayla aynen buluşacağız abi.
Artık yenilenme zamanı geldi. Abi inşallah güzel bir şekilde kaplayacağız.
Zaman için çok teşekkür ederim.
Hiç merak etmeyin.
Sohbet muhabbet çok güzeldi.
Eyvallah. Ben de çok memnun oldum.
Instagram'dan çok sıcak gözüküyorsun böyle videolarda ama canlıda da daha da sıcaksın.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ama deyince ama aslında öyle değil misiniz?
Hayır, canlıda da daha da iyisin.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Tamam, eksik olma. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Üstad görüşürüz. Tamam, bir hafta sonra yanınızdayım, tamam mı?
Eyvallah, bekliyoruz zaten.
Burak sen lazımsın, gel abi.
Ben Fahri abileyim ya.
<laughs> Eyvallah.
Biz takılacağız abi sen de.
Eyvallah.
Oğlum ben gidiyorum o zaman. Senin arabayı alıyorum ama.
Abi eyvallah.
Tamam abi, görüşürüz.
Friends, big stepper, ay, bad guy, Heath Ledger.
Bırak abi. Görüşürüz.
Ready for whatever, I'll be front and center. Quick to sever, however, whoever. Raining from above, we shooting down through your umbrella. Ayy, getting fed up, nothing you could tell us. Snapping every shot I take, just wait till it develops. Stick around with me, hold it down, look at what we found. This a marathon, not a sprint, let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never.
Biliyorsunuz ki bugün Ertan Bey'in arabasını yapıyoruz. Ertan Hocam'ın. Güzel bir renk seçmiş, yeniden çok teşekkür ediyorum. Bizi de mutlu eden bir renk. Şimdi biraz ben kapladığımız folyoda biraz bahsetmek istiyorum. Özellikleri hakkında bilmeyen arkadaşlarımız için. Bu kapladığımız araç folyosu hava kanallı folyo diye geçer. Aralarında minik lazerle delikler vardır ve yapıştırdığımızda hava kalmaz görüldüğü gibi. Hatları çok düzgün ve güzel çıkar. Ve bundan kaynaklı olarak da kendisini güneş gördüğünde buruşukluklar, küçük tabii kılcal buruşuklukları yenileyebilen bir özelliğe sahip. Bunu yapıştırdıktan sonra yapışkanı çok kuvvetli olduğu için bu Oracal serilerinde genelde kalkma, soyulma, işte suda ıslandığında, tabii tam olarak kurutulduğunda işte yırtılma gibi herhangi bir olay olmaz, kaynaklanmaz. Ancak ne kadar sert bir cisim denk gelirse, işte ağaçtır, ne bileyim işte diğer materyallerdir, denk gelme sadece çizilme olur. Tabii bu çok derin çiziklerde demiyorum. Hani kaza anı gibi falanlarda demiyorum. Biliyorsunuz ki Erkan Hocam buna büyük ihtimalle işte ormanlarda, doğa gezilerinde işte gezecek. Küçük çiziklerden herhangi bir şey olmaz ama büyük dallara taktığında sadece bunda çizik olur fakat yırtılması güç bir olaydır. Yırtılsa dahi aracınızı korur, boyasına zarar vermez. Tekrar yenilenebilen bir Kaliteli malzemedir. Ayrıca bunlarda su kaydırma özelliği vardır. Suyu asla üzerinde tutmaz. Kar, yağmur vesaire, buzlanma, donma olduğunda da bunları çok barındırmaz. Ertan Hocam güle güle kullanması ve güzel günlerde kullanması dileğiyle.
On me wear proud, fuck they was talking about. Isolate, late, watch me isolate, ayy, watch me isolate. Whoa. Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what
Tabii Kartela'da gördüğümüzden çok çok daha farklı. Bir de hani araç kaplamasında sizler daha deneyimlisiniz bilgi olarak. Beyazın üzerinde görmek var bu rengi, siyahın üzerinde görmek var. Altta etkiliyor ister istemez ama şov. Güneşte daha güzel görüneceğine eminim. Yani şu kapalı mekanda bile etkiliyor. Vallahi bir de bir toplayalım şunu, şöyle bir toplu haliyle görmek lazım. Fakat şu anda elinize emeğinize sağlık.
Sizden önce bir güneşe çıkarttık, geri aldık ama baktık abi.
Baktınız mı? Biz seçerken de oraları Ali koyacak herhalde değil mi? Biz güneşe çıktık Kartela'ya da ona tut, buna tut, şuna tut. Bayağı arada kalmıştık ama doğru tercih olmuş. Vallahi tebrik ediyorum Ertan abiyi. Abi tabii tabii kapılara un yazacağız. Sınır ötesi de göndeririz bunu. <laughs> Gider yani, sırıtmaz.
Evet, hayatımda ilk defa bir videoda ne olduğuna ilgili hiçbir fikrim yok ve videonun son sahnesine geldik. Sağ olsunlar hem Ali hem de sizler arabayı benden teslim aldınız ve gerçekten videoyu ben de ilk defa evde izleyeceğim. Ama araç güvenli ellerdeydi.
Heyecanlı mıyız?
Çok heyecanlıyım. Zaten anlıyorsunuzdur.
Çok şey değişti abi.
Yani benim
<laughs> Sen yokken çok şey değişti.
Baştan sona evet abi.
kampa gittiğim, ya bu benim aslında aracım değil yani. Dostum yani. Can yoldaşım çünkü beraber geliyor.
Aynen öyle. Her yere sizinle birlikte yol arkadaşlığı yapıyoruz.
Evet, ne yaptık çok merak ediyorum.
Vallahi ne yaptık? Gerçekten çok güzel bir şey yaptık. Sizin karakterinize, giyim tarzınıza tamamen yakışacak çok güzel bir renk olduğunu düşünüyorum. Araba bambaşka bir araç oldu. Yani o white truck'tı ama extra white oldu bence.
Vallahi.
<laughs> Gerçekten.
Sen her geldiğinde çok güzel giyiniyorsun ve çok zevkli bir adamsın.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Kendi kişisel arabasını falan da bana gösterdi. Hakikaten zevkli.
<laughs> Ben beğendim.
Sen beğendin mi? Tamam, harika.
O renge uygun da kıyafetimi de giydim. <laughs>
Fragman olmuş oldu renkle alakası.
Ben gerçekten içime sindi. Yani çok ağırbaşlı. Benim içime sindi. Tabii bu iş zevk renk meselesi ama ben 10 üzerinden 10 veririm yani bu araca.
Vallahi.
Kalıbına da uygun bir renk.
Sen ne diyorsun Burak?
Vallahi renk.
Güzel oldu ha. Bugüne kadar bu kadar araba yaptın. Ama böyle bir renk daha önce görmediğini düşünüyorum.
Yapmadık. Arkadan korna çalanlar olacak.
Öyle mi? Canları sağ olsun.
Önünüzü kesenler olacak. Abi bu nerede kaplattın diyecekler.
Yalnız şöyle bir ricam var bakmadan önce arabayı. Ben eski arabamla geldim. Onu buraya bırakıyorum doktor. Sen de ki bana abi şunu düzeltiyorum, bunu yapıyorum, bunu...
Ona da ne gerekiyorsa yaparız inşallah.
Ha, var değil mi sizde? Tamponuydu, göçüydü.
Kaportası, onarımı, boyası her şey bizde mevcut.
Ha, bu tamam. Anahtarı bıraktım. Size emanet.
İnşallah onu da yenileyeceğiz, revizyon edeceğiz. Ondan sonra onu da inşallah güzel günlerde bineceksiniz.
O zaman artık lütfen bana aracımı göster.
O zaman bir kalp atışına bakalım abi.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Bir detayları gör abi.
192.
Ya sağa gösteriyorum, kalp buraya.
Evet.
<laughs>
Hadi abi bakalım o zaman. Geçiyoruz arabanın başına.
Hadi bakalım. Brandayı açıyoruz. Hadi bakalım.
It been plenty time that I coulda died. Lucky Sonny Slim got 100 lives.
Vay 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 vay.
Bu da artı 20 beygir. Bu <laughs> da artı 20 beygir.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ne yalan söyleyeyim, biraz korkuyordum. Çünkü yani çok riskli bir renk seçtik ama tam böyle bir ormana girip yeşilliklerin arasında.
Tam orada göreceksin.
Kendini göstermelik olağanüstü bir renk.
Evet, değil mi? Tam bir militer aracı oldu. Vay vay beyler, gerçekten çok beğendim ya.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Abi WildTrak out, Balaban Truck in.
Evet, yorumları bekliyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Look around when we hold it down, look at what we found. This a marathon, not a sprint. Let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear it proud. Show 'em what we bout. Stick around when we hold it down, look at what we found. This a marathon, not a sprint. Let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear it proud. But what they was talking about. Stick around when we hold it down, look at what we found.
Bir de dışarıda bakalım dedik. Dışarıda da ayrı bir güzel. Her açıdan farklı güzel.
Vallahi bu
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
hakikaten renk yani gerçekten değişti bu arada.
Abi renk satin ya böyle.
Abi ya setin
Evet.
Işıkta falan çok değişiyor.
Dışarıda açık oldu bir anda güneşe gelince.
inanılmaz. Ya biz yaptık diye demiyorum. Gerçekten çok güzel. <laughs> Kanaat ettim diyorsunuz.
Ya tam böyle bu arabanın ruhuna uyan, tamam mı? Tam benim de istediğim tarzda bir renk oldu.
Şimdi onu diyeceğim. Şimdi bu aracın rengi bence buna cuk diye oturdu. Ama bunu alıp bir hatchback, bir sedana koysak bence buradaki o asalet kesinlikle orada olmayacaktır.
Evet.
Şimdi her araca uygun renkler var. Şimdi kimi müşteri ben diyor ki mavi severim. Tamam, sen mavi seversin de maviyi spor bir araçta kullanırsak, kaplarsak çok güzel.
Evet.
Evet.
Ama şöyle bir araçta kaplarsak ya da farklı türde bir araçta kaplarsak onun ruhunu yansıtmayacağı için yakışmayacak.
Evet.
Sonrasında da ya ben bunu beğenmedim olacak. O yüzden her aracın kendisine has o ruhu taşıyan rengi seçmek gerek. Biz bence burada çok doğru bir iş yaptık. Çok doğru bir renk seçtik. Gerçekten içime sindi.
Vallahi benim de sizin de elinize kolunuza sağlık. Ama daha kalmadı değil mi? Bu renkten herhalde bitti, tükendi.
Bundan bu sonuncusuydu.
Sonuncusu.
<laughs> Sonuncusuydu.
<laughs> Hani Burak falan sorar, yarın gelir.
Yok.
Abi bize <laughs> kalmadı derseniz sevinirim.
Toyota ya abi şu rengi bir.
Sizdeki özellik bende de var. Ya bir şey yapınca aynısını bir yerde görünce yok diyorum ya.
Vallahi değil mi?
Hemen diyeyim şeyim kaçıyor. Ya bu kadar bana özel olsun ya.
Ya özel olsun size.
Neler yaptık, nelere özen gösterdik. Ondan kısaca bir bahsedelim. Şimdi bu rengi herkes renk kaplamacı. Sonuçta piyasada birçok bizim işimizi yapan firma var. Kimisi çok iyi, kimisi işini yapmak olsun diye yapıyor. Şimdi yapmak olsun diye yapanların hatalarından bazıları şu iç kısımda yer alan şeyleri çok fazla dönmüyorlar. Bu sefer araca siz dıştan baktığınız zaman şuradan hatta Ali kardeşim gösterebilirse aracın kendi rengi gözüküyor.
Kenarlardan değil mi? Rengi.
Bu sefer de bu araç kaplama diyor, bağırıyor.
Abi.
Bu görünmemesi için arkadaşlarımız elini kırarak <laughs>
<laughs> Ya yemin ediyorum
Şuraya dalarak.
elini inceltti.
ben böyle bir esnaf görmedim.
Yani o <laughs>
Vallahi billahi elini kırarak. <laughs>
abi bunu yaparken gerçekten o kadar zorlandılar ki şuraya bakar mısın?
Ya anlıyorum.
Buraya kadar girdi.
Ama abi
Yani normalde
Alt renk ama beyaz ya abi, kusar normal yani.
ya
bunun ayrılması lazım. <laughs> Girebildiği yere kadar girdi. Burada aracın bakıldığında ya fabrika çıkışı gibi görünmesi lazım. Ya bir renk kaplama dediğinde ya adam kaplamış ya olmaması için bu gerçekten bakacak adam anlamayacak.
evet.
O zaman işte gerçekten işçilik orada.
İşçilik ortaya çıkıyor. Burada bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Çok güzel söyledin. Bir tane laf var. Geçen gün bir şey dinliyordum, orada gördüm. Diyor ki taburenin en altındaki görünmeyen yere çivi çakarken en iyi demiri kullan ve dibine kadar çak diyor. Eğer sattığın kişiler diyor usta değilse o çiviyi fark edemezler ama bu senin işine olan saygını gösterir diyor.
Evet.
Yani sadece karşı tarafın da anlaması önemli değil.
Evet, evet, evet.
Sen kendi işini çok iyi yapacaksın ki teslim ettiğin zaman içine sinecek.
Evet. Ya önce bizim içimize sinmesi lazım.
Aynen. Değil mi?
Tabii böyle gönül ferahlığıyla adama verdikten sonra ya bu adam gerçekten anlasa da anlamasa da onun da içine siner şeyi bizde oturması lazım ki yaptığımız işten haz alalım, bir de kazandığımız paranın hayrını görelim.
Tabii.
Biz bu işin bu noktasındayız.
Ne güzel, ne güzel söyledin. Vallahi bravo.
Yoksa işi yaptıktan sonra hızlı hızlı gönderdik. Bu aracı biz bir hafta değil 2-3 günde de yapardık yani.
Yapardınız değil mi?
Tabii canım yani.
Hakikaten bu arada bir haftadır böyle her gün arıyorum Fahri, diyorum ki nasıl gidiyor?
Yani çok uğraşıp bir hafta gel hummalı bir çalışma, her bir detay.
İyi gidiyor ama kolay bir araba değil, kolay işçilik değil falan diyor.
<laughs> Kolay evet, tabii canım. İki arabaya bedel ya bu.
Hakikaten uğraştınız yani.
Net iki araba yani. Tabii tabii.
Ellerinize sağlık, teşekkür ederim. Bir de bak şeyi düşündüm. Ali her zaman bana söyler, abi kostüm işinde varsın falan diye. Ben her zaman bir çekime gitmeden önce mesela orası yemyeşilse işte daha açık renkler giymeye çalışırım. İşte çöl, kum üzerindeysem daha koyu giyerim falan ki en azından kamerada nasıl gözüktüğünü düşünürüm.
Evet, evet.
Ali de sağ olsun beni o konuda hep onore eder. Abi bu işi biliyorsun diye. Şimdi araçta da şunu düşündüm. Biz bu araçla inşallah birçok ormana gireceğiz.
Evet.
Şimdi bu araç bu asfalt üzerinde, bu güneş altında güzel gözüküyor ama bu aracı gerçek bir ormana böyle yemyeşil bir yere girdiğimiz
Yağmurda falan aman Allah'ım. Tabii tabii. Ait olduğu yer orası zaten.
Tabii.
o zaman bu aracı bir görün.
O yeşillikler.
O zaman beni
Tabii ya.
O renklerin arasında
anlayacaksınız.
İnci gibi.
daha güzel.
İnci gibi parlayacak.
Ali sen de beni anlayacaksın o zaman. <laughs> Sağ ol.
Gerçekten çok memnun olduk. Nereden bu aracı kaplatmak istiyorum dediğinde gerçekten çok heyecanlandık. Ertan abi gelecek dedik. Mutlu olduk. İnşallah diğer araçlarınızı da yapmak bize nasip olur diyelim.
İnşallah başka yere gideceğimi hiç zannetmiyorum.
Her aracınızı kaplamak, onarmak, boyamak.
Zaten bir tanesini bıraktım şimdiden.
Evet, evet, diğer, evet.
Aynen. Mustafa havadan geldi, biz karadan geldik ama inşallah ayağımız uğurlu gelir.
<laughs>
Yani bereketli gelir.
Ertan abi neredesin?
<laughs> Ben buradan, ben 42 yaşındayım ya, ben öyle havalarda uçan ama Mustafa benim çok iyi dostumdur.
<laughs> Burada. <laughs> Öyle havalarda.
İnşallah ayağımız uğurlu gelir. Bundan sonra da birçok insan videonun altına zaman paylaşacağım.
İnşallah.
Sizin zaten müşteriniz çok bol ama olsun. Belki bizim de takipçilerimiz arar sorar gelirler.
Evet. Bizi de takip etsinler.
Etsinler. Ben Instagram hesabında hepsini paylaşacağım.
Instagram'dan, YouTube'dan.
Sizler de bizden selam gönderirsiniz.
Biz her masada varız abi. Her kanalda varız yani.
Vallahi helal olsun.
<laughs>
Bu arada bu çok takdire şayan bir şey. Ne iş yaparsan yap bugünlerde yani sosyal medyayı iyi kullanmak ve bunu Yani yaptığın işi göstermek çok önemli.
Çok önemli abi.
Bu konuda sizi takdir ediyorum.
Ya biz daha öncesinde bunu çok az yapıyorduk geçmiş senelerde. Ya bu kadar kişi çalışıyor. 20'ye yakın burada ustamız var.
Evet.
Herkes hummalı bir şekilde çalışıyor. İnanılmaz bir efor harcıyor ama bunu adam akıllı göstermiyoruz. Bunu anladıktan sonra dedik ki ya biz bir işi yapıyorsak gösterelim.
Evet.
İnsanlar nasıl yapıyor, ne detaylı işlemlerden geçiyor onu bilsinler, bilerek gelsinler. Bu bizim için tabii çok güzel bir detay olmuş oldu.
Güzel oldu vallahi. Biz de takipteyiz.
Eyvallah.
İnşallah bir gün beraber kamp yaparız. Tiny House sözüm var zaten. Beraber bir bunu kutlayacağız Tiny House'ta.
Abi seni bir de kampa da götürelim de.
Aynen.
Bir gel gör.
Ama Porsche'la gelmek yok.
Vallahi.
Benim sağıma oturacaksın.
Yok hayır. <laughs> Yerimiz var.
Aynen. Aynen.
<laughs> Boşuna gelme de o deri yaptırdığına kadar güzel olmasın.
Aynen. Bak şu ilk yardım çantası çok önemli. En azından bu mesajı verelim.
Abi çok önemli.
Ben bir kere ölümden döndüm.
Abi benle aynı.
Yarım santimle kendime turnike atarak kurtuldum biliyorsunuz.
Şöyle bir çantayla beni çekebilir misin ya?
<laughs> Bu kadar maç olur ya.
Şöyle şöyle.
Aynen.
<laughs>
Bu çünkü neden abi? Benim evimde, tiny house'umda, arabamda, ofisimde her yerde ilk yardım çantam var. Çünkü ne zaman ne olacağı belli değil abi.
Tabii abi.
Buraya bir şey olur.
Elinde kesici aletlerle uğraşıyorsun.
Evet.
Allah korusun.
Uğraşmasan bile gerekli biliyor musun?
Tabii canım.
Çünkü ne zaman ne olacağı belli değil. Camdan geçersin şuradan, Allah korusun.
Evet. Tabii tabii. Tabii tabii.
Hemen bir turnike yapmak zorunda kalırsın. O yüzden ilk yardım eğitim ve çantası benim olduğum her yerde. Sadece kendim için değil bu arada. Şimdi arabanın arkasında ilk yardım çantası var ya. İlk yardım eğitimini aldığım için Allah korusun bir motordan düştü, bir şey oldu. Yetkililer gelene kadar çok acil bir şekilde müdahale etmen gerekebilir.
Evet.
O yüzden de en azından arabamda bunu bulunduruyorum. Valla benim için gerçekten çok özel bir gün. Çünkü bundan sonraki dönemde hani her zaman her videomda artık bu arabanın rengi farklı olacak. Kamplara gideceğim, tiny house'a gideceğim ve bu araba çok yük taşıyor ve ben de çok yere gidiyor.
Evet.
İnşallah beraber de gideriz bir yerlere.
İnşallah.
O yüzden emeğinize sağlık.
İsterim ya.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Hani hem Car Mekan hem sana hem Car Mekan'ın tüm çalışanlarına bu araba üzerinde emeği olan herkese.
Rica ederiz inşallah. Sağ olun.
Onlara tek tek çünkü teşekkür etme şansım olmadı. Aynı şekilde Burak sana ve ekibine teşekkür ederim. Ve tabii ki sizinle tanışmanıza çok mutlu oldum. Çünkü kendi konunuzda hakikaten ikiniz de özel ve güzel insanlarsınız.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bundan sonra Türkiye'de birçok insanın böyle can dostu olan arabalarını değiştirir. Beraber bir şeyler yaparsınız.
İnşallah.
Çünkü zaten ikiniz de çok tanınan insanlarsınız firma olarak ama eğer tanımayanlar varsa zaten bu adamların da hesaplarını sizlerle paylaşacağım. Bizlerden teşekkür eder. Selam gönderirsiniz. Ve sizlere teşekkür ederim. Bugünden sonra izleyeceğiniz bütün videolarda inşallah bu aracı bu renkte göreceksiniz. Ve nedenini de bu videoda gördünüz. Car Mekan'a, Fahriye ve tabii ki Burak'a çok teşekkür ediyorum. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.